Bir ponçiklik geliyor insana. Dün olmuş olan, yarın olacak olan, şu anda olmakta olan, şu anda sana ters yapan, şu anda güzellik yapan her şey tek bir varoluşun o zamana kadar senin fark etmediğin ve belli bir açıdan anlamaya çalıştığın bir deneyim aslında. Ve bu deneyim sen, ben, masa ve kupa gibi ayrık nesneler halinde değil de bir bütün orkestra gibi hareket ediyor ve daha ziyade aslında bir müziğin içerisindeymişsin gibi hissetmeye başlıyorsun. Benim ikna olduğum şey, sen de yoksun Mustafa, ben de yokum. Tuana hiç yok zaten. Yokuz biz. Her şey tek. Ama bunun içinde geçici bir deneyim yaşıyoruz. Bir nevi bir sinema perdesine yansıtılmış olan filmin işte belli bir mesafeden bakınca ayrık ayrık resimler olmasına rağmen akan hareketler gibi görünmesi, o piksellerin anlamlı bir görüntüye kavuşması gibi. Öyle bir algı aparatıyla buradan geçiyoruz. Aslında bunun içerisinde adına ben dediğim şey ne? Bunları deneyimleyen, konuşan, düşünen, arkadaş.
Ha, illa bana şey mevzusunu bağlatacaksın yani.
Hayır hayır. Neden yokuz aslında?
<laughs> Ben neden yok?
Yani var mıyız yok muyuz daha doğrusu? Yani ben değil. Aslında hiçbir şey yok. Yani bunların hepsi bir algılayanın yarattığı bir şey aslında ya. Ben bunu mesela sabah yürüyüşlerinde falan rutinim oldu benim. İlk Azize ile bir telefon görüşmesi yapmıştık. Ondan sonra işte ben bir Spyro'yu falan biraz izlemeye başladım. Bir iki de kitap vardı, onları tekrar indirdim. Okumamıştım <laughs> tabii, uzun süredir duruyor hafta. Oraya girince yani denenebiliyor bu, fark edilebiliyor ama sürekli orada kalınabilir bir hal değil. Aslında hiçbir şeyin öyle sen dahil, benden ayrık bir şey olmadığını, buna ne kadar hoşuna gider bilmiyorum ama sen de benim bir parçam olarak falan. Yani her şeyle bir bağlantılılık halini hissedebildiğim bir hikaye var.
Bu Jung'un kolektif bilinç dediğinden farklı bir şey mi?
Yok. Çok farklı.
Ne? Bir şey ne yani?
Yani yok. <laughs> Şöyle bir şey.
Bu tasavvufta ben yok, benlik yok falan peki.
Yok. Tabii yani bütün aslında dinlerde, öğretilerde anlatılan şey temelde muhtemelen bununla alakalı. Ve kendi üzerine çalışan hemen hemen herkesin belli bir süreç sonunda böyle bir yere geldi. Yani ta Buda'dan Alan Watts'a kadar gel işte. Kim anlatıyorsa bu mevzuları. Diyorlar ki yok baba zannettiğiniz gibi değil yani. Sen de yoksun, ben de yokuma falan bağlıyorlar. Şimdi bu lafzen ya da mantıken ya da bilimsel olarak uzun uzun anlatıp belki kısmen üzerinde hani böyle zihinsel egzersiz yapabileceğim bir şey ama beni daha çok ilgilendiren kısmı 50'li yaşlarımda fark ediyorum ki bu hissedilebilen bir şey. Yani bunu bir deneyimleyebiliyorsun. Şimdi ben çok tabii nasıl diyelim entelektüel egzersiz düzeyindeyim hala. Hani böyle metodik olarak bununla ilgili bir şey yapmıyorum ama işin garibi çok da bir şey yapmaya da gerek olmayan bir konu. Şundan bahsediyorum, çok özetle söyleyeyim. Mesela nörofizyolojik olarak seni görmemin, duymamın, bilmem nenin elektrik sinyalleri tarafından, beyin tarafından yorumlandığını biliyoruz. Bu eyvallah. Yani dış dünya dediğimiz her şeyin zihnimizde yaratılmış bir illüzyon olduğunu da, daha doğrusu bir görüntü olduğunu da biliyoruz.
Dış dünyada gördüğümüz hiçbir şeyin orijinalinde böyle olmadığına eminiz. Orijinalde nasıl olduğunu bilmiyoruz ama biz böyle deneyimliyoruz. Hatta iki beynin de aynı şeyi görmediğini, algılamadığını falan da biliyoruz. Ama benim dediğim ha bu iç dünya, bu hikaye, bu zaten hani 100 yıldır falan üzerine okey olduğumuz, belki daha uzun süredir böyle bir şey.
Bu Coelho dediğin şey. Aha.
Fakat şimdi soru şuradan başlıyor. En temelinde mesela beden dediğim şey işte 7 senede bir hücreleri yenilenen, devamlı besinlerle, içtiğim suyla falan filan yapılıp yapılıp yıkılan, 7 yaşındayken de, işte 50 yaşındayken de, 70 yaşındayken de adına ben dediğim ama sürekli değişen, akış halinde olan bir madde öbeklenmesi. Dolayısıyla en temelinde mesela ben o beden değilim, onu hemen anlıyorum zaten bakınca. Zihne baktığın zaman hani ben deyince hemen bir otobiyografik bir hafıza, ya küçükken şöyleydim sonra böyleydim gibi bir anlatı var. Şimdi onun da devamlı akışkan, değişken ve çok kaza eseri bir şey olduğunu görüyorsun. Hayatının %99'unu hatırlamayan, hatırladığın %0,1'lik bir şeyle uyduruyorsun tabii.
Önemli bir kısmını tekrar uyduruyorsun. Aha.
Hatta hemen hemen hepsini uyduruyoruz bu arada. Şimdi buna bakınca beden değilsin, zihin değilsin, burada da tamam olduk. Fakat tartışılmaz bir gerçek var en azından Descartes'tan beri. Düşünüyorum, algılıyorum, hissediyorum. Kim bu hissediyor? Kim bu algılıyor gibi bir hikaye. Şimdi Azize ile çektiğimiz Anlat Bana programındaki ana konu da buydu. Benim yaklaşık 1-1,5 senedir üzerine devamlı kendi kendime düşündüğüm bir konu da buydu. Şöyle bir sıkıntı oluyor bunu çok <laughs> fazla düşününce. Hani bilmiyorum sen böyle bir şey daha sonra yapar mısın ama sen çok bu işlere teşne değilsin gibi, fakat ilginç bir şey oluyor. Şimdi aslında o akış, yani devamlı o deneyim akışı bizim algıladığımız bir şey. İçeride bunu deneyimleyen kim sorusuna döndüğünde şimdi bir şey tarif etmen lazım. Bir töz, yani bir odak, bir şey. Ne bu? Şimdi bilimsel ve mantıksal olarak içeride bir tane böyle bir projeksiyon makinesi, bir tık tık bir şey yok. Dolayısıyla bir ben diyebileceğin bir şeyin olmadığını içeride hemen fark ediyorsun. Ve bu bir süre sonra şöyle bir şeye bırakıyor kendini. Yani sözle anlatması biraz belki zor. Zaten arkadaşlar hep burada zorlanıyorlar, fark ettim. Bu olan biten her şey, o deneyimleyen ben dediğim o içerideki varoluşun tecrübesi olduğuna göre, hepsi bunun bir parçası olduğuna göre o ben diye aradığım şey de o tecrübenin doğrudan bir parçası. Yani aslında o içerideki ben zannettiğim şey o varoluşun kendisi. Sonuçta şöyle bir yere gidiyorsun hocam. Yani esas bence ilginç olan tarafı şu. Bir ponçiklik geliyor insana. Dün olmuş olan, yarın olacak olan, şu anda olmakta olan, şu anda sana ters yapan, şu anda güzellik yapan her şey tek bir varoluşun o zamana kadar senin fark etmediğin ve belli bir açıdan anlamaya çalıştığın bir deneyim aslında. Ve bu deneyim sen, ben, masa ve kupa gibi ayrık nesneler halinde değil de bir bütün orkestra gibi hareket ediyor ve daha ziyade aslında bir müziğin içerisindeymişsin gibi hissetmeye başlıyorsun. Bu da şöyle bir şey. Müzik dinleyen herkes üç aşağı beş yukarı bunu bilir. Koca bir senfoni ya da işte bir pop şarkısı, neyse bir şey dinliyorsun. Onun herhangi bir anındaki tek bir notayı alalım. Bu notanın tek başına hiçbir anlamı yok. Ha bu kupa.
Şimdi bu kupanın kahve dolu olması, benim elimde olması, bu zamanda burada olması belli bir anlam ifade ediyor. Müzikteki notaların da belli zamanda, belli yerde, belli sırayla olmaları ve onların bir dizgi halinde deneyimlemesi müziğe bir anlam veriyor. Şimdi bizim modern yaşamda ya da sadece modern yaşamda değil, insanlığın genelinde zihin çalışma sistemimiz gereği sen, ben, o, bunlar aslında müziği nota nota ayırmaya çalışıyormuşuz gibi bir durum çıkıyor ortaya. Bütün bunların hepsini birlikte deneyimleyebildiğin zaman, daha evvel mesela iyilik kötülük konuşmuştuk. Faydalı zararlı diye bir şeylerden bahsediyoruz değil mi? Büyük diyoruz, küçük diyoruz, bir şeylerden korkuyoruz, bir şey arzuluyoruz. Bunların hepsi kocaman bir hikayenin içerisindeki ayrık parçalarmış gibi geliyor bize. Bu büyük bir hata. Bütün bunların hepsi tek bir varoluş. İslam inancında bunun adı vahdet, öbür tarafta bunun adı Brahman. Birine gidiyorsun adı Nirvana, öbürüne gidiyorsun Hede Hede. Neyse isimleri. Herkes diyor ki bu varoluş tektir. Onun içerisinde hissettiğimiz her türlü ayrılık, içeride gözlemci bulmaya yönelik ben arayışımız dahil olmak üzere gerçeğin kendisinden yani hakikatten bir sapmadır. Bunu bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak? Şimdi ben bunu saatlerce ispat etmek için konuşabilirim. Bu arada değişen beynimin önemli bir kısmı buna ayrılmış. Bir de galiba insanın fabrika ayarlarında bir algıyla ilgili bölümde, şimdi insanın manevi ayarlarında daha büyük bir bölüm var onunla ilgili. Buna ikna olmak, bunu bilmek zor değil. Mesela bunu muhtemelen sen de kabul edersin, ben de kabul ederim ama dediğim gibi 50'li yaşlara gelene kadar bunlarla hep uğraşmış bir insan olarak hiçbir şey anlamamışım ben bundan. Deneyimlediğin zaman, ama bunu deneyimlemek deyince şu anda tehlikeli bir yerdeyim, bunun farkındayım. Seyreden insan vay Sinan Canan erdi mi ya da o bu dangalak iyice uçtu falan diyenler olacak. Öyle bir şey değil. Günlük hayatımda hiçbir değişiklik yok. Fakat bazen şöyle bir şey oluyor. Abi iyi yok, kötü yok, hiçbir şey yok. Genellikle sabah saatlerinde oluyor bana. Bazısında akşam oluyordur belki bilmem. Böyle bir ota bakarken, denizi seyrederken, bir çocuğu ya da güvercini koştururken, izlerken falan bir hal geliyor insana. O güvercin ayrı bir şey değil. O ben, o ağaçla beraber, o adamla, o kadınla, onunla. Hepsi tek bir hikayenin içerisinde bir anda ben ortadan kalkıyor. Şimdi ben ortadan kalkınca bunların hepsi sen oluyormuş gibi bir hal var. Kendimi kandırıyor da olabilirim. Bu çok da mümkün. Yeterli düzeyde bir şeyin üzerine düşündüğünde kendini kandırıyor olabilirsin ama aklen ve mantıken ya da bilimsel olarak. Ben diye bir şeyi hiçbir yerde bulamadığımız bir yerde ben aramakla bir hata yapıyor olabilir miyiz acaba? Şimdi beden değil, zihin değil, içeride özel bir merkez değil. İşte ne bileyim kameradan yukarıdan izleyen hede hede ya da işte ayrık ruh diye bir şey bahsediliyor ya kadim anlatılarda ya da geleneksel anlatılarda. Öyle de bir şeyde dair bir kanıt da yok. Dolayısıyla böyle bir şey konusunda biz uyduruyorsak eğer, yani böyle bir şey gerçekten yoksa, her şeyin bir olma hali dediğin şey bugünkü halden çok farklı bir deneyim olmalı. Ve herkes bunu niye anlatmaya çalışıyor, niye öğretmeye çalışıyor? Abi çok mutluluk verici bir şey.
Çok ağrı kesici bir şey, çok dinginleştirici bir şey. Ve mesela hayatında bir şey zor mu gidiyor? Birine gıcık mı oluyorsun? Beklentin var, olmuyor mu? Bir şey mi? Ya da ne bileyim çok mu büyük bir hedefin peşinde, ah varamadan öleceğim diye endişe ediyorsun falan. Her neyse, ya da en basitinden toplum karşısına çıkıp konuşacaksın, korkuyor musun? Ne bileyim işte içinden çok gelen bir şeyi ne derler diye yapmaktan çekiniyor musun? Bunların hepsinin anlık olarak buharlaştığını düşün. Hiçbir endişenin kalmadığını düşün. Şimdi bu hal tam olarak huzur hali. O yüzden öğretmeye çalışıyorlar. O yüzden anlatmaya çalışıyorlar. O yüzden saatlerce, asırlarca videolar, ses kayıtları bırakmış insanlar, kitaplar yazmışlar, bir şeyler yapmışlar. Ve bu aslında insan zihninin çıkarabileceği doğrudan mantıksal bir sonuç. Tek anlayamadığım şey, biz binlerce yıldır niye sürekli bundan sürekli sapıyoruz? Ya bu hal bu kadar güzelken neden biz devamlı böyle ayrık parça, yani neden olduğunu biliyorum da nasıl burayı böyle daha çok tercih ediyoruz? Abi zihnin bir bölüm böyle çalışıyor. Yani şu kupayı araçsallaştırıp senden ayırmadan bunu üretemezsin. Buna bir nesnelik ataman, hani dünyadaki nesneleri gruplandırman ve onlar arasındaki ilişkilerden yeniden bir türev üretmen lazım ya.
Ona bilgi diyoruz işte yani.
İşte bilgi. Mesela kedide var mı böyle bir şey? Kedi yaşıyor abi. Mesela kedinin hiç yani kendisine yemek veren bilmem ne yapan işte benim evim öbür ev dışında zihninde böyle bir kadın, bu iyi bir insana benziyor, bu işte bunun boyunu sevmedim. İşte ya da niye diğer kediler gibi işte zayıf ve çevik değilim falan diye böyle bir öz bir imaj problemi olduğuna falan hiç rastlamıyorsun yani.
Aha ben iki renkliyim falan. Erkek olmalıyım.
<laughs> Çekilmişim lan ben falan diye bir aydınlanma olsa ya.
<laughs>
Yani mesela benlik illüzyonu yok. En önemli sorun şu zaten. Adına ben dediğimiz o şey bizde o kadar net bir şey gibi gözüküyor ki. Yani benim esas bu işle uğraşmayı tavsiye etmem. Hatta burada bu kadar iştahla anlatıyor olmamın sebebi şu. Bu zihnimizdeki ben imgesi ya da modeli çok katı bir şey. Ve biz kendimizi o modelden ibaret zannediyoruz. Mesela ben bunu yapmam, ben bunu yaparım, bunu herkes bilir, böyle olması lazım gibi jargonlar var ya. Ya da bunu hiç yapmamalıyım ya da bunu hep yapmalıyım gibi bütün o ezberler. Yani hayatımızı yöneten şey o benlik modeli. Fakat düşün, yoksa böyle bir şey ve ben tamamen zihinsel bir uydurmaya kendimi kapattıysam başka cehenneme ihtiyaç var mı? Yani her şey olabilecekken, her şeyi düşünebilecek, yapabilecekken potansiyel olarak. Potansiyel bölümümüze gönderme yapayım şurada. Nerede? Bu, hiç koymuyorsunuz abi videolarda buraya ama <laughs> mesela potansiyel kinetik içinde bu var. O model benim Dar bir dünyada aktivite göstermemi kolaylaştırıyor. Ama o model kalktığı zaman da ne halt yiyeceğimi bilmiyorum. Dolayısıyla o zihnin bir bölümü diyor ki sen busun abi, burada kal takıl. Ama bir de bundan özgürleştiğini düşün. İşte bunu çocuğa yaptıramıyorsun. İnsanın belli bir erişkinliğe gelmesi gerekiyor. O maddi ilişkiler ya da ayrık nesneler dünyasından çıkıp bir dakikaya biraz düşünüp felsefe yapıp acık bir işin temeline girip deneyimsel olarak aslında ben o zannettiğim şey değilim. İşte ben neyim falan sorusuyla başlayan o sorguya girmesi gerekiyor. Ondan sonra da yaş kemale erince muhtemelen Alzheimer öncesi <laughs> insanlara böyle aman hiçbir şey yok gibi falan geliyor olabilir. Ama çok faydalı, işlevsel bir his olduğunu söylemeliyim. En azından galiba buralardaki huzurun tek kaynağı bu gibi. Bu arada yani ben deneyimlediğim için değil. Kültürlere bakıyorum. Hep vaaz ettikleri şey bunun gibi bir ana amaca hizmet ediyor. Yani diyorlar ki yok abi onların hepsi yalan, bu dünya rüya falan. O hikayelerin hepsi biraz buraya geliyor gibi kabaca.
Ya hipnoz gibi ya da işte kualya gibi aslında sezdiğin, var olduğunu anladığın bir şey ama tabii nereye nasıl konumlayacağına karar veremediğin ya da nasıl
Tabii şunu, senin şu anda mesela şeyini beni böyle dinlerken bu konularda genellikle oluyor sana. O gözlerinde bir şey var. Arka plandaki işlemci yok.
<laughs> nistagmus o.
<laughs> İşlemci çalışırken o daha fazla oluyor. Yani bunun mala davara faydası aslında, yani amiyane tabirle öyle bir şey deriz ya, abi bu bilgi güzel de hayatta ne işime yarayacak? Abi bütünlük hissi kadar kuşatıcı, rahatlatıcı, iyileştirici başka bir his yok. Mesela birçok insan bunu temelde nasıl sağlıyor? Dünya nüfusunun yaklaşık %90'ı. Hiç kimsenin beni görmediği bir yerde beni bir gören, bilen bir yaradan var. İşte o beni korur, ona dua ederim, işlerim yolunda gider falan diye böyle bir tam bütünleşme gibi olmasa da bir sığınma şeklinde bunu. Çocukluk dönemindeki insan bunu çok seviyor mesela. O fikre sığınmak güzel bir şey. Ama mesela büyüdükçe duaların o kadar çalışmadığını, yani başka bir şeyler yapmak gerektiğini falan filan da öğrenebiliyorsun. Yani hayat senin o inançlarını falan böyle bir sallıyor. Ve orada bir şey oluyorsun, yani böyle bir boşluğa düşüyorsun. İşte o boşluğun aslında temel bir nedeni var. Sığınmamız gereken bir öteki yoka doğru gitmesi gereken bir yol bence bu. Neysen dünya o. Bu dünya sen deneyimle diye var. Biraz gözünü açıp da modelden çıkıp da ya abi bir bak etrafına, yani bir bak neler var. Ali var mesela. Amerika vizesi bile var Ali'nin. Yani neler var, ne imkanlar var etrafta. Ürünü nasıl yerleştirdin onu? Açıldığın zaman işte böyle bir genişleme, böyle bir rahatlama.
İşte gene işte adını o inşirah diyorlar biz burada, böyle bir açılma, daha genişleme. O hali yaşamanın çok büyük bir ihtiyaç olduğu, insanın her devrinde ihtiyaç olduğu hep anlatılır. Muhtemelen böyle bir faydası olacak ama tabii ki günlük yaşamda her şey yolunda giderken, sağlık yerindeyken, paran varken, geziyorken, tatil yapıyorken böyle bir ihtiyacı hissetmiyorsun. Ne zaman hissediyorsun? Artık tatmin vermediğinde eğlence, vücut eskisi gibi itaat etmediğinde, sağlık eskisi gibi gitmediğinde, etraf eskisi kadar eğlenceli ve cafcaflı olmadığında, yani yalnızlamaya başladığında. Ama bu sefer de bu tip durumlara hazırlıksız yakalandığında iş kötü oluyor. O bütünlük halini önceden deneyimleyememişsen ya da bunu hiç düşünmemişsen yalnız, işte yaşlı, güçsüz, işte iktidardan düşmüş bir şey, kötü hissediyorsun kendini yani. Halbuki bence buna hazırlıklı olmak lazım. Sonuçta hepimiz bu dünyadan eğer yeterince yaşarsak gücünü kaybederek gideceğiz. O zamanlara hazır olmak bence iyi bir fikir olabilir. Yani yoksa bu güç, bu iktidar, bu etki yalan. Yani böyle bir şey yok. Benim ikna olduğum şey, sen de yoksun Mustafa. Ben de yokum. Tuana hiç yok zaten. Yokuz biz. Her şey tek. Ama bunun için de geçici bir deneyim yaşıyoruz. Bir nevi bir sinema perdesine yansıtılmış olan filmin işte belli bir mesafeden bakınca ayrık ayrık resimler olmasına rağmen akan hareketler gibi görünmesi, o piksellerin anlamlı bir görüntüye kavuşması gibi böyle bir algı aparatıyla buradan geçiyoruz. Geçecek yakında. Bu illüzyon da geçecek.
Hadi inşallah. Ne diyeyim artık. <laughs>
Yani bu konuda konuşulur mu bilmiyorum ama konuşması çok zor bir konuymuş gerçekten yani. Dile dökmeden yaşaması çok daha kolay, onu söyleyeyim. Yani deneyimlemesi şu anlatma çabasının binde biri kadar efor istiyor. Sadece bir sabah, bir akşam neyse deneyimleyen kim abi diye bir sorsunlar yani. Yok öyle biri.
Bazen masada oturuyorken bu ağırlıklı spiritüel konularla alakalı birileri bir şey konuşuyorken şeyi bazen gözle görüyorum. Ben bir şey biliyorum ve sen bilmiyorsun bakışını. Bir şeyde.
O çok canım, ürün satışı o tabii.
Ha, yo bu yani her zaman kötü niyetli olmak zorunda değil. Bazen buna inananı da. Yani, yo çirkin değil.
Üstenci.
Yani sadece kalben ah yazık bunu sana anlatamadım duygusu.
Ha.
Bir şeyde. Hiç kötücül bir şeyden bahsetmiyorum bir şeyde.
Ha, okey, eyvallah.
Yani şey hissini yaşıyor sadece. Ben bir şey biliyorum ve ne yazık sen bunu henüz görmedin. Bir şeyde ya da göremedin bir hikayesi. Bunu anlıyor. Bu yani oradaki samimiyeti anlıyorum bir şeyde. Ama yani işte bu tarz şeyler akıl yani hani akletme hikayesinin haricinde nasıl biçimlendirilir emin değilim.
Çok güzel.
Ve bu akılla senin anlattığın şey de akılla biçimlendirilir bir şey değil.
Değil.
Bir şeyde yani bu evet deneyimsel yani evet başka bir şeyle alakalı.
Deneyimsel. Abi tamamen deneyim. Yani anlatıp da öğrenilebilecek bir şeyden bahsetmediğimizin altını bahsetmediğimin altını özellikle çizeyim.
Evet.
Bana inanmayın, evde deneyin denebilecek bir şey bu.
<laughs>
Çünkü bu yani abi biz zaten akıl ve mantığı tek kaynak olarak aşırı kutsadık ya, öyle bir zamandayız ya.
Abi sevgi öyle bir şey değil, nefret öyle bir şey değil. Hani böyle nedensel akıl yürütmeler cinsinden açıklayamadığımız bir sürü hadiseden örülüyor gerçek hayat. Bunların hepsi deneyim. Dolayısıyla bu da bir deneyim ve bu deneyimi bir denemek lazım. En azından lafın faydalı olabileceği, mantığın faydalı olabileceği yer şu. Bizi izleyen birisi lan dur lan aslında mantıklı ha, olabilir falan diye bir niyet etse gerisinde başına ne gelir bilmiyorum. Yani ben sadece birilerini ilk dinlediğim podcast'ta hatırlıyorum mesela. Çok etkilenmiştim. Yani yürüyüş yaparken durmak zorunda kaldım. Dedim lan çok iyi fikir. Adam ama çok uzun anlattı. İçim bayıldı yani. Fakat bir yerde sonra kapattım. Kulaklarımı çıkarttım, çantama koydum. Dediğini yaptım. Sadece durdum yani. Sadece durdum. Çok şey fark etti zannediyorum. Belki de bana öyle geliyor. Muhtemelen bunu çok daha derinlemesine deneyimleyenler, 7/24 yaşayanlar vardı. Mesela Azize ile konuşurken çekimden önce söyledi bana. Hocam dedi yok dedi artık yani benim için başka bir izahat yok. Ben orada yaşıyorum dedi. Ama daha tam değil. Tam şey ayakları hala yerde. Yani böyle havalanmamış. Ama ben dedi kafaca oraya geçtim dedi. Yani benim için daha gerçek dedi. Hiçbir şeyin ayrık olmadığı bir bütünleşik bir dünya ama benimle konuşuyor mesela burada. İşlevsel yani. Benim standart maddi dünyamda iletişim kurabiliyoruz. Onu denemenin halini ancak ve ancak teklif edebilirim. Yani teklif edebilir bir başka insan bir başka insana. Başka bir şey yapamam. İkna mümkün değil bu işlerle ilgili. Hele öğretmek tövbeler olsun. Hiç yapamam.
Ya ikna değil tabii. Yani o da öyle bir şey. O zaman bir şey satıyor oluyorsun zaten. Ama bunun karşı taraftaki bir yansıması da ya da işte başka bir insan içinde bir yansıması var. Böyle olunca çok gizemli başka bir şey gibi oluyor. Yani insanın bir hali var ki yani bu hal işte herkese nasip olmaz falan gibi başka bir paket oluşuyor burada. Bu da şık değil. Böyle tarif edince de.
Ama bunu ilk defa bu masada ilk defa bu kadar böyle konuştum. Ben hiç eğitimlerde falan böyle bir şey anlatmadım. Şuna karar verdim ki daha fazla deneyimleyip buna biraz laf üretmem lazım. Çünkü benim kuvvetli olduğum taraf laf. Belki daha farklı bir anlatım üretebilirim. Acık çalışacağım onun üzerine. Hatta bunu bilimsel düşünce okuluna da bir son şey olarak taşıyasım var. Yani bunu da bir teklif olarak. Çünkü bizim konu o tarafa gidiyor ya bilimsel düşünce okulunda en son. O son uç kısımda bunu da bir bakış açısı olarak belki ama tabii şu anda fark ettim ki üstüne daha çok çalışmak lazım. Bu pazar sabahı da böyle oldu artık idare edin. <laughs> Çocuklar bence dondu şu anda. Ne oluyor lan, ne konuşuyorlar? Ama yani böyle.
Sucuklar benliğini yitirdi.
Evet. Çocuk deyince de bak canım çekti şu an.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Sağ olasın.